Merhaba Kader Mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bu videomuzda sizlere harika bir uygulama tanıtmak istiyorum. Bu aralar çok gündemde bir uygulama vardı. O uygulama çöktüğü için çalışmıyor. Resimleri hareket ettirme uygulaması bir tane vardı. Çöktüğü için çalışmıyor, ulaşılmıyor, giriş yapılmıyor. Size alternatif ve bildiğiniz bir uygulama göstereceğim. Hatta farklı bir sürü harika özelliği de var. Bu uygulama yalnızca fotoğrafları hareket ettirmiyor. Bu uygulama neler mi yapıyor? Bulanık fotoğrafları netleştiriyor. Siyah beyaz fotoğraflarınızı renklendiriyor. Eski yırtık fotoğraflarınızı onarıyor. Seni çizim, eskiz ve animasyon haline getirebiliyor. Videolarınızı dahi netleştirebiliyor. Fotoğraf hareketlendirirken bile farklı seçenekler sunuyor. Daha neler yapmıyor ki? Hep birlikte uygulamamıza bakalım, inceleyelim. Kanala ilk kez denk geliyorsan abone olmayı unutmazsan sevinirim. Videolardan daha hızlı haberdar olmak için abone olun, yan tarafında bir adet zil var. O zile basarak bildirimleri açarsanız harika olur. Videoyu da beğenirseniz alırım bir like'ınızı. Fikrin, görüşün, sorun, yorumun da varsa alta yaz. Hep birlikte bir ortam, bir sinerji oluşturalım. Videoya geçelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Uygulamamız Remini. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Fotoğraf netleştirirken kullanmışsınızdır. Bunun diğer özelliklerinden de hep birlikte yararlanalım ve nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle hesap oluşturmamız gerekiyor. Bir hesap açalım. Hesapta beş tane ücretsiz deneme hakkınız bulunmakta. Siz daha fazla bunu arttırmak isterseniz ücretli üyelik satın alıp yapabilirsiniz. Ama beş tane yeter derseniz size beş tane ücretsiz deneme hakkı sunuyor. Resim hareketlendirmeye gelelim. Dediğimiz gibi bir resmi önce netleştirelim, sonra renklendirelim, sonra da hareketlendirelim. Eski bir tanıdığınızın, sevdiğiniz birinin resmi varsa ve bu resim eskiyse önce netleştirmek istersiniz. Daha sonra renklendirmek istersiniz ki hareket edince bize daha güzel bir görüntü sağlasın. Şimdi onları sırasıyla yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İstediğimizi uygulamadan alacağımızı düşünüyorum. Hep birlikte bakalım. Şimdi öncelikle ilk baştaki yere geliyoruz. İlk baştaki yere gelip bir adet fotoğrafımızı yüklüyor ve fotoğrafımızı netleştiriyoruz. Diğer uygulamaya şu anda ulaşılamıyor. Yani siteye girince, uygulamaya girince size belli bir sorun olduğunu söylüyor. Bunu şu an yapamıyoruz diyor. Onun da linkini aşağı koyarım. My Heritage mıydı? Heritage. Her neyse. Oraya girilmiyor. Oraya girilseydi size onu da söylerdim ama Remini bildiğim bir uygulama. Daha önce de anlattığım bir uygulama size yararlı olacaktır diye bunu anlatmayı tercih ettim. Şimdi netleştirme bölümüne geldiğimizde aradaki farkı bariz bir şekilde görebiliyoruz. Bakın.
Şu aradaki farkı görüyorsunuzdur. Yapay zeka sayesinde dudağı biraz garip olmuş ama açıdandır diye düşünüyorum. Yapay zeka neyi tanımlıyorsa ona göre netleşti. Şimdi fotoğrafımızı netleştirdik diyelim. Ana sayfaya geri dönelim. Ana sayfaya geri döndüğümüzde mor seçeneğine tıklayıp hepsini açıyoruz. Aşağı inip Colorize bölümüne bir kez dokunuyoruz. Şimdi o fotoğrafımızı önce kaydedelim, sonra da renklendirelim. Use it diyoruz. Buraya renklendirdiğimiz fotoğrafı ekliyoruz ve başlat diyoruz. Bize bir süre bizi bekletiyor. Reklam da çıkabilir çünkü ücretsiz bir üyelik üzerinden bunu yaptığımız için bize e, verdiği emeğin karşılığında reklam göstererek para kazanmak istiyor. Reklamın bitmesini bekleyelim. Burada biz fotoğrafın yüklenmesini beklerken sen hala videoyu beğenmedin mi? Olmaz. Videoyu beğen, abone ol ki ben de biraz gaza geleyim. Daha güzel, daha iyi videolar çekeyim. Beğen, iki saniye, bir saniye bile sürmez altta like. Şimdi gördüğünüz gibi fotoğrafımız renklendi. Bence gayet güzel renklendirdi. Hızına göre dakikalar içerisinde bize renksiz fotoğrafı renkli hale getirdi. on numara oldu. Şimdi kaldı fotoğrafı hareketlendirmemiz. Bu açıdan dolayı biraz sorun çıkarabilir, olmazsa biz düz açıdan da bir fotoğrafını deneyip yaparız. Şimdi tekrar ana sayfaya geri dönüyoruz. Burada Face Animator, Animator var. Dil nakli için videoyu beğenmeyi unutma. Face Animator'a giriyoruz. Şimdi Face Animator'a girdik. Az önce yaptığımız fotoğrafı tekrar seçiyoruz ve Face Animator'dan bize yüzleri hareketlendirmesini istiyoruz. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkaracak. Eğer olursa da olmasa da ben yine de düz açıdan size bir fotoğrafı hareketlendireyim. En azından eski bir tanıdığınızın, yani büyük vefat eden birinin ya da sevdiğiniz birinin büyük ihtimal vesikalık fotoğrafı vardır. Vesikalık fotoğraftan da nasıl göründüğünü hep birlikte görelim. Dediğim gibi açıdan dolayı bir sorun çıktı, yapmadı. Biz ön taraftan devam edelim. Farz edin ki eski birinizin vesikalık fotoğrafını aldınız, netleştirdiniz, renklendirdiniz ve konuşmaya hazır hale getirdiniz. Şimdi o halinde bakalım nasıl yapacak. Sonucu ben size göstereyim. O açıda bir sorun çıktı. Ha bu arada bu programın bir özelliği daha var. Bu özelliği de bakın. Onarma özelliği var arkadaşlar. Yani bir fotoğrafta bir yırtık vesaire bir şey varsa onarım yapıyor. Yani fotoğrafın bir yerinde bir hasar varsa düzeltiyor, onu da göstereceğim. Evet bakın, vesikalı karşı bir açıdan yaptığımız bir fotoğrafın sonucuna hep birlikte bakalım. Atatürk'ün bu fotoğrafı vardı. Bakın gördüğünüz gibi bize dönüyor, gülümsüyor ve değişik mimikler yapıyor. Gerçekten güzel bir e, iş ortaya koymuşlar. Bu şekilde eskileri yad edebilir, istediğiniz kişileri hareketli versiyonlarını görebilirsiniz. Bence çok güzel oldu. on numara görünüyor. Yani pek bir hata olduğu söylenemez. Bakalım var mı? Sadece göz kırparken bir gözünde hafif bir aksama oluyor. O da pek bir sorun değildir. Bu anı yaşamak bile bence sizin için değerli bir şey olmalı. Dediğim gibi yırtık fotoğrafları düzeltme bölümünü de gösterelim. Tekrar geri dönüyoruz. Mor bölümüne tıklıyoruz. Bakın burada De-stretch var. Scratched. De-scratched. Alright. I am very big full speak English, right? De-scratch bölümüne enter yapıyoruz. Daha sonra burada use it nasıl kullanılır e, yazıyor. Make the e, filter. Alright. Tıklıyoruz, bakın fotoğraf e, köşelerinde yırtıklar varsa zaten açıklamasını kendi yapıyor. Yırtıkları düzeltebiliyor. Aile fotoğraflarınızın yırtıklarını da bu şekilde düzeltebiliyorsunuz. Bunu da dilerseniz kullanabilirsiniz. Fotoğrafı netleştirmeden önce yırtıkları giderirsiniz, netleştirirsiniz, renklendirip konuşacak hale getirirsiniz. Yani animasyon bölümünden konuşturursunuz. Bence on numara. Hatta bu animasyonun, yani konuşturmanın iki farklı versiyonunu sunuyor bizler için. İkinci versiyona da girelim. Bakın Face Animator şu anda ana sayfamızda var zaten. More bölümüne tıklıyoruz. Bakın burada Blink var. Blink'ten de göz kırpıyor. Yani buraya yüklediğimiz fotoğraf bizim için gülümsüyor ve göz kırpıyor. Açıklamasında da zaten yazıyor. Bakın e, örnek videoyu izlerseniz eğer şu şekilde gülümseyip böyle göz kırpma efekti yapabiliyor bizler için. Bunu da dilerseniz deneyebilirsiniz. İki farklı yüz hareket ettirme seçeneği var. Bu arada yapay zeka fotoğrafın yönüne vesaireye göre farklı efektler de ekleyebiliyor. Yani hepsinde sadece az önceki Atatürk gibi, hani Atatürk'ün fotoğrafı gibi dönüp göz kırpmıyor ya da gülümsemiyor. Fotoğrafın açısına göre daha değişik hareketler yapabiliyor. Onlarla da karşılaşabilirsiniz, haberiniz olsun. Bu şekilde kendinizi animasyon formatında da gösterebiliyorsunuz. Videolarınızı bu bölümden, fotoğraflarınızı aynı şekilde böyle yapmak isterseniz Paint seçeneğine tıklayıp yapabiliyorsunuz. Sketch bölümüne girerseniz bakın burada before after'ını gösteriyor. Kendinizin çizim resmini oluşturabiliyorsunuz. Yağlı boya versiyonuna girerseniz tekrar burada size sizin yağlı boya versiyonunuzu oluşturabileceğinizi söylüyor. Yani bir sürü özelliği var. Anlat anlat bitmiyor gerçekten uygulama. Siz girip denerseniz daha iyi şeyler elde edebilirsiniz. Draw Me bölümüne girelim. Burada da sizin çiziminizi bir şekilde oluşturuyor ve bunun yaparkenki videosunu sizlere sunuyor. Uygulamayı kesinlikle kurcalamanızı, indirmenizi tavsiye ediyorum. Bir sürü seçenek var. Fotoğraflarınızı düzeltmek ya da böyle bir iş de yapabilirsiniz. Örneğin sizin fotoğraf, sizden biri fotoğrafınızı düzeltmenizi, netleştirmenizi istiyor. Bu program sayesinde fotoğrafı netleştirip üzerine biraz oynayarak o kişiye de güzel bir hizmet sunabilirsiniz. Bence güzel bir uygulama. Uygulamanın adı Remini, zaten baştan söylemiştim. Alt tarafa da iOS ve Android için indirme linklerini bırakırım. Hatta App, Apps App Gallery miydi? Huawei'nin çıkardığı. Onun da linkini bırakırım varsa. Alt taraftaki açıklama kısmından uygulamayı indirip deneyebilirsiniz. Dediğim gibi beş tane ücretsiz kullanım hakkınız oluyor. Daha sonra daha fazla kullanım hakkı almak isterseniz bir ücret ödemeniz gerekiyor. Farklı maillerle annenizin, babanızın ya da arkadaşınızın mailiyle de bunu deneyebilirsiniz. Farklı ücretsiz haklar elde etmek için veya satın da alabilirsiniz. Emekleri gerçekten var. Güzel bir uygulama yapmışlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Özellikle bir şey daha söyleyeceğim. Paylaşabilirsiniz mesela. Arkadaşına dersin ki bir video izledim, fotoğrafları hareketlendiriyor ya deyip Deyip <laughs> arkadaşına da yollayabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.